Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öz kütlesi sıvınınkinden büyük ilk cismi tavana bağlı esnemesiz ipe bağlanıp sıvı içine sarkıtıldığında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre ilk cismini tutan ip kesilirse bir iki üç ifadelerinden hangileri doğru olur? Arkadaşlar ilk cisminin yoğunluğu sıvıdan büyük. İpi kestiğimiz anda tabii ki ilk cisminin yoğunluğu büyük olduğu için ilk cismi aşağı doğru hareket eder. Peki buna göre hangisi doğru olur? bir. İlk cisminin yere göre potansiyelinin enerjisi azalır. Arkadaşlar potansiyel enerjinin eşiti formülü M G H'tır. İpi kestiğimiz anda ilk cismi aşağı doğru hareket ettiği sürece zaten ağırlığı değişmez. M G'si sabit. Yerden yüksekliği azaldığı için E P'si azalır. Birinci ifademiz doğru. iki. Sıvının yere göre potansiyelinin enerjisi artar. Arkadaşlar ipi kestiğimiz anda ilk cismi aşağıya ve sıvı da yukarı doğru çıkar. Sıvının yere göre kütle merkezinin yerden yüksekliği arttığı için potansiyel enerjisi artar. İkinci ifade doğru. Ve üç. Sistemin mekanik enerjisi değişmez. Arkadaşlar kapta ilk cisminin yoğunluğu sıvıdan büyük, ilk cisminin yoğunluğu iki D kadar desem ve sıvının yoğunluğu daha küçük D kadarsa. Ve sistemin mekanik enerjisi şöyle değişir. Arkadaşlar ipi kestiğimiz anda ilk cismi aşağı doğru hareket eder. Aynı hacimde sıvı da yukarı doğru çıkar. Aşağı inen miktar yoğunluk daha büyük olduğu için daha çok azalır, azıcık artar. Sistemin mekanik enerjisi azalmış olur. İlk cisminin yoğunluğu büyük olduğundan. Üçüncüsü yanlış. Cevap şıkkı bir ve iki B'dir.